Bu hangisi? Kabak saçalaması değil mi?
Evet. Dereotu, sarımsaklı yoğurdulan yeni. Ortanca beldesi.
Ortacı Tosya.
Evet,
Hı hı.
Tosya, Kastamonu Tosya.
Tosya bağlı.
Evet, sizleri tanıyalım.
Ben Nurcan
Nurcan Hanım, soyadınız?
Tepe, Nurcan Tepe.
Evet.
Türkan Pirinççi.
Ee, bize ne yapacaksınız şimdi?
Kabaklı pilav.
Ee, kabaklı pilav. Bu e, pilavsız bir yemek yok galiba buralarda, değil mi?
Kabak saçalaması.
Her şey pilavlı yapılıyor.
Her sebzenin yemeği oluyor, pilav oluyor.
Neler yapılıyor mesela? Kabaklı pilav. Başka?
Kabaklı pilav, pırasalı pilav,
Hı hı.
Patates, fasulye.
fasulyeli, patatesli,
Hı hı.
bal kabağı.
Bal kabak. Başka?
Tatlısı oluyor pirincin sütle.
Şeyler, sarmalar oluyor, değil mi?
Sütlaç, sarmaları dolma, biber dolması.
Sütlaç tatlı.
Evet.
Hı hı.
Evet, başka?
Her çeşidini yapıyoruz yani.
Pilavın diyorsunuz, her şeyi bitirdi.
Pilavın her çeşidi oluyor.
Malzemeleri bir sayalım.
Malzemeler. Başla. Kabak.
Hı hı. Ne kadar? Kaç tane?
İşte bir kilo kadar
Bir kilo kadar.
Hı hı.
kabak var. Pirincimiz var.
Ne kadar o da?
Pirinci yarım kilo falan. Biber var, yeşil biber, soğan, şey salça, dereotu, domates, tuz, baharat.
Hı hı. Zeytinyağı mı? Ayçiçek yağı mı?
Ay, şunu tutsana şunu.
Ayçiçek yağı. Yağımız.
Koyuyoruz. Biber. Asla koyun ya. İnce işte.
Hemen Hepsini koymayız. Biraz daha.
Herhalde.
Bayağı altı yedi kişilik bir Evet.
Altı yedi kişilik pilav.
Salça
Bir kaşık.
Çok az. Biraz sıcak su. Bundan da biraz değil mi?
Karabiber mi?
Karabiber.
Karabiber.
Kimyon.
Tuzunu son.
Tuz niye en son?
Daha güzel pişsin diye.
Pirincini koyun.
Pirincini koyuyoruz.
Tamam.
Az bir su koyun.
Tuzunu kattık.
Hı hı. Tuzunu katıyoruz.
Tamam mı?
Şimdi
Tamam. Bunu alalım. Bunu pişmeye bırakalım böyle. Bu şimdi pişecek.
üzerine su ekliyor musunuz?
Yok, çekti. Üzerine aha, yirmi dakika falan işte.
yirmi dakika. Hı hı.
Üzerine dereotu.
En son.
Aha, en son. Dereotu koyuyorum.
Çok güzel kokuyor.
Bunu da şimdi bunu üzerine döküyoruz.
Fasulye var, bunlar var. Fasulye yapmıyor ha. Onu çekmişler.
Pilavımızın özelliği. Altına az koyuyoruz yağı. Hmm. Üzerine kızdırıp döküyoruz.
Bu şimdi ocağın altı yanmıyor değil mi?
Yok, kapattık artık.
Bitti.
Bu dinlenecek şimdi.
Şimdi yiyeceğiz o zaman.
Aha, yiyeceğiz şimdi.
Bu hangisi? Kabak saçalaması değil mi?
Evet. Dereotlu sarımsaklı yoğurdulan yeni. Afiyet olsun.
Ekmeği
Bu da sarımsaklı yoğurt.
Ekmek de koy ekmeği. Hani kız ekmek?
Bunları bu kadar yiyince de
Tekrar karıştırayım.